Gündem ekonomiyle karşınızdayız. Haftanın son işlem günündeyiz sevgili izleyiciler. Borsayla başlayalım. Endekse ilişkin veriler ekranlarınıza yansıyor. 1154.37 puanda seyrettiğini görüyoruz. Güne yükselişle başladığını belirtelim. 0.34'lük yükseliş var BIST 100 endeksinde. Devam edelim. Döviz cephesinde son durum ne? Dolara bakıyoruz. 7.92-88 seviyelerini görüyoruz. Hafif aşağı yönlü hareketi var. Ve Euro'da da son durum ekranlarınızda 9.33-43 seviyelerinde 0.17'lik düşüş yaşanıyor Euro'da. Ve Euro dolar paritesi 1.1773'te. Uluslararası piyasalarda altının onsunda son durum ne ekranlarınıza taşıyalım ve tabelaya yansıyor veriler 1910 dolardan alıcı buluyor. Bir kez daha 1900 doların üzerine çıkmış durumda 0.83'lük yükseliş var. Son verimiz gram altın 485.94 liradan satıldığını söyleyelim. Altının gramı da güne 0.52'lik artışla başladı. Evet, piyasaları bu şekilde özetledik. Saat başında gelişmelerle Gülden Kalecik Demirtaş sizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın.